Zor mu yani?
Evet. Bizimkiler yaşayacaksan yaşayacağım.
Ben bu işin bu kadar ciddi olduğunu düşünmemiştim.
Artık çocuk değilsin.
O zaman şu taraflarını bir çözüm söyle.
Bu iş o kadar kolay değil. Mesela ne derse olur. Ya da her şeyi göze alıp seninle evleneceğim.
Olmaz.
Neden olmasın? Senin de istediğin bu değil mi?
İyi de o zaman anneni, babanı, tüm aileni karşına almış olursun. Ben buna sebep olmak istemem. Ailemle aramı bozmak hiç istemem.
Ben de senden bunu beklerdim. Ben boşuna aşık değilim sana.
Bir tanem, seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de seni.
Peki bu devasa sorunu nasıl çözeceğiz Yılmaz?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Rüyalarım gerçek oldu Necla. Allah dualarımı kabul etti.
Senin adına öyle seviniyorum ki. Yıllardır gizli gizli deli divane oluyordun onun için. Bak kavuştunuz işte. Allah tamamını erdirsin. İnşallah çok ama çok mutlu olursunuz.
Hala inanamıyorum ya. Rüyada gibiyim.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
Hiç. Oradan buradan konuşuyorduk.
Kızım, biraz önce Remziye yengen aradı. Yılmaz'la konuşsun da ev konusunda karar versinler dedi.
Benim için fark